Herkese merhaba sevgili izleyenler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bugünkü videomun konusu Huawei Freebuds gibi yeni nesil kulaklıklar sadece Android cihazlarda ya da Huawei'lerde mi çalışıyor? iPhone'da kullanılıyorsa nasıl kullanılıyor ve deneyim nasıl? Bu sorunun cevaplarına videoda bakacağız. İpucu da vereyim, bu arada iPhone'da çalışıyor. Zaten inceleme videolarında da söylemiştik. iPhone'u olan insanlar gidip AirPods yerine FreeBuds da alabilir ya da gidip başka şeyler de alabilir ama bugünkü konumuz FreeBuds. FreeBuds'la bakalım Apple'da nasıl çalışıyor. Daha önce FreeBuds dört i ile FreeBuds Pro'yu incelemiştik. YouTube kanalında o detaylı inceleme videolarını izleyebilirsiniz. Ayrıca dört i ile dört Pro'yu da karşılaştırmıştım. Yine YouTube kartlara o videoları ekledim. İzleyebilirsiniz. Pek çok kullanıcıdan, takipçimden soru geliyor. Ben Huawei'nin aksesuarını beğendim. Hani bu saat de olabilir. Saati de koydum. Saat de çalışıyor Apple'la. Onu da belki başka bir videoda anlatacağım. Sadece Watch'un girizgahını bu videoda yapacağım. Ben iPhone kullanıyorum ama Huawei'nin aksesuarlarını da almak istiyorum. Nasıl çalışıyor? Bu soru çok geliyor ve bu yüzden bu videoyu hazırladım. Şimdi hemen adım adım başlayalım. Şu kulağımdan kulaklığı da çıkartayım, rahat rahat sizlere anlatayım. Aktif gürültü engelleme olduğu için biraz sesi bozuyor. Evet, ekran görüntüsünü de bir tarafa koyacağım. Ee, App Store'dan Huawei yazsanız zaten A I Life uygulaması çıkıyor. Huawei A I Life uygulaması üzerinden Huawei FreeBuds gibi cihazları yönetebiliyorsunuz. Huawei Sağlık uygulaması üzerinden de Huawei Watch'unuz varsa onu iPhone'la eşleştirebiliyorsunuz. Ama Huawei Watch kısmının detayını başka bir videoda anlatacağım. O yüzden Huawei Watch'u da şöyle kaldırıyorum. Bu arada Huawei Watch'un da inceleme videosunu kartlara ekledim. Huawei A I Life uygulamasını indiriyorsunuz. A I Life uygulamasını açmadan önce ayarlara gidip Bluetooth'u aktif edip Bluetooth ayarlarından FreeBuds'la eşleşmemiz gerekiyor. Ondan sonra uygulamada eşleştirmeyi yapacağız. Eğer Bluetooth ayarlarına girip eşitleme, eşleştirme yapmazsanız A I Life uygulamasında kullandığınız aksesuar gözükmez. İlk başta Bluetooth ayarlarından cihazı bağlayacaksınız. Bluetooth ayarlarında cihazın gözükmesi için de kasasında bir eşleme butonu var. Çok küçük bir buton. Bu butona basılı tuttuğunuzda zaten ışık da böyle beyaz yanıp sönmeye başladığında anlıyorsunuz ki eşleştirme moduna geçti. Telefonda da görüyorsunuz Huawei FreeBuds Pro diye direkt Bluetooth'tan bağlanıyorsunuz ve daha sonra A I Life uygulamasını açıyorsunuz. Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Huawei FreeBuds Pro şu anda iPhone'a bağlı. Doğrudan A I Life uygulamasında Android'de nasıl çalışıyorsa burada da o çalışıyor. Sadece ben Huawei Mate kırk Pro kullanıcısı olduğum için FreeBuds'ları da orada kullandım. Animasyon, ilk başta FreeBuds'ı açtığınızda bir çıkış animasyonu oluyor. Bu çıkış animasyonunu iPhone'da göremedim. Hissedilebilir tek farkı bu. Onun haricinde A I Life uygulamasına girdiğimde her şey açık. Bağlı olduğunu ve şarj ünitelerinin şarj değerlerini görüyorsunuz. Onun altında gürültü kontrolü var.
Buradan dış farkındalık ya da e, gürültü engellemenin seviyelerini seçebiliyorsunuz ya da direkt kapatabiliyorsunuz. Onun altında kısa yollar var. E, zaten detaylı inceleme videosunda anlatmıştık. Bu kulaklıkların üst kısmında dokunmatik kontrol üniteleri var. İki, iki kere bas dokunduğunda şu olsun, üç kere tıkladığında şu olsun gibi ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Onun haricinde uç uygunluk testi, giyme algılama tespiti, yani e, kulaklıklar çıkarıldığında doğrudan müzik çalmayı durduruyor. Bunun gibi kısa yollar da şu anda iPhone'da kullanılabilir durumda. Biz eşleştirme yaptığımızda doğrudan güncelleme var dedi. Cihazı da güncelledi. Yani hani kullanımında bir sorun yok. Ve şimdi mesela bir test yapacağım. Mesela kulaklığı şu anda takıyorum ve bir arama rica edeceğim. Şu anda telefon çalıyor ve telefonu ben kulaklıktan duyuyorum ve telefonu açtım. Ekran kaydı da alıyordum da durdu güvenlik açısından. Şu anda Bluetooth'tan e, Huawei FreeBuds Pro olduğunu görüyorsunuz ve rahat bir şekilde e, sesi karşıma aktarıyorum ve duyuyorum. Herhangi bir şekilde bir sorun yok. Bağlı olduğu durumda herhangi bir şekilde bağlantısı da kopmadı. Hani şunu düşünmeyin. Huawei aldım. Android platformuna özel bir aksesuar. iPhone'a takınca sorun yaşayacağım. Yok yani hani herhangi bir şekilde sorun yaşamadık. Sorun yaşamış olsak burada çok rahat bir şekilde anlatırdım. Benim gördüğüm, gözüme çarpan tek fark, dediğim gibi açıldığında o animasyon yok. O animasyonun olmamasının da çok bir sorunu yok. Çünkü zaten A I Life uygulamasında görüyorsunuz. Animasyonda ne var? Burada bağlı diyor. Şarj kutusunun oranı söylüyor. Bu kadar. Ben şu an sadece sağ kulağa taktığım için sağ kulak gözüküyor ve yüzde yüz diyor gibi. Hani ilk açtığınızda bu animasyon olarak çıkmıyordu. Uygulamada çıkıyor. Bunun da bence bir sorunu yok. Yani kısaca çok uzatmayalım. E, gayet basit bir şekilde Huawei FreeBuds'larınızı, varsa Huawei Watch'unuzu iPhone'a tanıtıyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Huawei Watch daha kapsamlı bir video konusu. O yüzden bunu dahil etmiyorum. Ama e, Huawei FreeBuds'ta kullanamadığınız bir özellik yok. Hani Huawei Watch'ta bazı şeyi takip edemeyebilirsiniz. Bazı şeyler çalışabilir. Oraya detaylı bir şekilde gireceğim. Ama FreeBuds'ı iPhone'a taktığınızda kullanamadığınız bir özellik yok. Yani dediğim gibi ses gecikmesi artmıyor mesela. Ne bileyim, gürültü engelleme performansında bir kayıp olmuyor. Ses kalitesinde herhangi bir şekilde sorun yok. Telefonla konuşurken de sorun yaşamıyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde sorun yok. O yüzden illa kendinizi Apple kullanıyorsanız AirPods alacağım diye şartlamanıza gerek yok. Daha uygun fiyata daha efektif kulaklıklar alabilirsiniz. Hani illa bu iki modeli alın diye demiyorum, var diye hazırladım ve denedim. Çok soru geliyordu. Ee, sizin de sorularınız, merak ettiğiniz konular, yorumlar varsa aşağı yorum yazmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.